Bu hikaye mütevazılığın, ezilmişliğin ve hor görülmüşlüğün hikayesidir.
Ne demek efendim? Sevgiyle, sevgiyle, saygıyla.
Tek bir pantolonu olduğu için annesi onu yıkadığında yataktan çıkamayan, kuru ekmek bulunca sevinen, karın tokluğuna çalışmaya razı olan, çıplak ayakla yere bastığı için ayakları yara olan annesini 5 yaşında sırtında taşımaya çalışan, 7 yaşında annesi ölen, koyunların ortasında buğday tarlalarının içinde büyümüş bir adamın hikayesi. Sazına yeni perdeler takarak sesine kentin şivesini katan, köyün geleneğini kentin rengiyle buluşturan, kısacık boyuyla dünyaya meydan okuyan, vasiyeti babasının ayak ucuna gömülmek olan, tek bir göz odada yaşayan, 5 yaşında saz çalmaya başlayan, evine giren hırsıza kızmayıp hırsızlık yaptırmak zorunda bırakan sisteme kızan, insanların cebindeki paraya göz dikmem deyip bedava halk konserleri veren, devlet sanatçısı olma teklifini ayrımcılık olur diye reddedip ben halkın sanatçısıyım diyen, bozkır kokan toprakların en büyük gururu, Türkiye'nin saz, söz ve türkü hafızası, ülkemizin son ozanı, Anadolu halk müziğinin efsane olmuş ismi, Abdalların sonuncusu, dünyanın yalandan yüzüne güldüğü bir güneşin öyküsü bu. Bu hikaye asırlık kültürel mirasın son temsilcisi, Anadolu'nun son aslanı olan Neşet Ertaş'ın yolda o garip başına neler geldiğini anlatır.
Cahildim dünyanın
O dönem başbakanının karşısında bile kendisini bozmayan, neyse o olup kişiliğinden taviz vermeyen, başbakanın dinleyip duygulandığı, abi dediği, üstad dediği,
Neşet Ertaş sadece bir aşık değil, sözüyle, özüyle o engin gönlündeki hak aşkını sözüyle ve sazıyla ifade edebilen, söze ve saza aşk ile mana yükleyebilen büyük bir sanatçıydı o.
Zeki Müren'in en çok dinlediği, duygularına yenik düşüp kafasını duvarlara vurduğu,
Aman aman yandım aman dedi. Aman aman yandım aman dedi ama.
Ama kafasını o duvara nasıl vurduğunu hayal bile etmek istemiyorum.
karın tokluğuna çalışmaya bile razı olan,
Üçüncü gün acıkmışsın herhalde. Gene böyle çıktım. Bu defa karın tokluğuna iş aradım. Gene bulamadım.
memleket özlemini en güzel cümlelerle anlatan,
Gurbet garipliktir yavrum. Gurbet garipliktir. Biz bu garipliği biz her zaman çektik. Memleketimizde de doğduğumuz yerde de çektik. Gariplik, biz her zaman garibik. Yani sahipsizlik, yani yalnızlıktır, yalnız kalmaktır.
Orhan Gencebay'ı ağlatan, Onun feyz alıp baba dediği, örnek aldığı insan olan,
Beni çok ağlatmıştır Neşet kardeşim. Beni çok ağlatmıştır, çok mutlu etmiştir. Feyz almışımdır. Allah razı olsun. O Türkiye'nin gelmiş geçmiş en büyük efsane, birkaç efsanesinin başında gelenlerden. Neşet ülkemizi son derece etkilemiş, bütünleştirmiş bir kişidir, efsanedir.
Tuncel Kurtiz'in dert ortağı, sofra arkadaşı olan, Behzat Ç'nin yaşanmışlıklarına derman olan adamdı o. Neden klip çekmiyorsun? Herkes seni daha iyi tanır bilir diyenlere verdiği cevapla,
Bir taraf ağlarken bir taraftan gülüp oynamak içime sinmiyordu onun için.
hakikati anlatış tarzıyla, dünyalık işleri elinin tersiyle itmesiyle, Türkiye'ye tekrar gelişini o sevecen anlatışıyla, ölümsüz oldunuz, yeni besteler yaparak ölümsüz olmaya devam edecek misiniz sorusuna verdiği ilahi yanıtla, sevgiyi tüm gerçekliğiyle yaşayışıyla, yalan söyleyenleri utandıracak, diğer yandan ders niteliğinde açıklamasıyla, mütevazılığı, babasına olan hürmet ve saygısıyla, yorulmak bilmeyen arı gibi çalışkan yapısıyla, Gönül Yarası filminde Şener Şen'i kırmamak için, hatır için hiç sevmediği setlere gidişiyle, her insanın aklında bıraktığı silinmez izlerle, yoksulluğun en diplerini yaşamış, açlığı, susuzluğu tadışıyla, alçak gönüllülüğü ve Allah inancıyla, söylediği dillere destan sözlerle, imkansızlıklar içinde bile halk için sanat yapmayı bırakmayışıyla, kısaca anlatılması mümkün olmayan Yaşar Kemal'in deyimiyle bir tezeneydi o. Bozlakların yalnız, korkusuz ve dik duran dağıydı o. Bu sesin sahibi Neşet Ertaş'ın babası, ustası, yoldaşı olan Muharrem Ertaş'ın sesi. Kendisinin yapamadıklarını yapacak olan bir evlat yetiştirdiğinden habersizdi o zamanlar. Bozlakları en yüksek perdeden okuyabilen bu bozlak ustası bir geleneğin temsilcisi olacaktı.
Başım halas olmaz kadadan dertten.
Abdallar asırlar önce Horasan'dan Anadolu'ya develerle, sırtlarında yüklerle, yanlarında çadırlarla Anadolu'ya girmiş bir Türkmen aşiretiydi. Hayatlarını göçebelikle kazanan, yarı aç, yarı tok yaşayan, ruhu zengin insanlardı. Müzik yetenekleri doğuştan gelirdi. Sazı, sözü, nota bilmeden yüreklerinden çalıp okurlardı. Onlar düğünlerin, eğlence yerlerinin vazgeçilmeziydi. Kızgın gönülleri yumuşatır, en katı gönülleri fethederlerdi yaptıkları müzikle. O derinden gelen saf, güçlü sesleriyle. Fakirliklerini, fukaralıklarını, yoksulluklarını, ezilmişliklerini saza, söze dökerlerdi. Köy köy dolaşıp şarkı söylerler, onca yolu bazen sadece karınlarını doyurmak için eşek üstünde giderlerdi. Müziğe doğuştan yeteneklidir abdallar demiştik ya.
Elbette sebebi vardı bunun da. 1938 yılında Kırşehir'in Kırtıllar köyünde doğduğunda duyduğu ilk ses babasının sazının sesidir Neşet Ertaş'ın. Hayata da içinde doğduğu halkın asırlardır yaşadığı acı gibi acıyla başlar. Henüz 5-6 yaşlarındayken annesi Döne Hanım'ı kaybeder. Daha sonra annesine yazdığı Neredesin Sen isimli türküyle de ona özlemini haykıracaktır. Muharrem Usta ona hem anne hem baba olur. Çocukluğu babasının yanında saz ve söz dinleyerek geçer. Kah o köyde, kah bu köyde, düğünlerde çalıp söyleyen Muharrem Ertaş'ın yanında zil takar ve oyun oynar.
Babalarımız bozlak çalar, türkü çalardı. Bir ahenk olsun diye kaşık tutanlar, büyüyenler kaşık çalardı, oynayanlarımız. Küçüklerimize de böyle 6-7 yaşlarında kaşığı tutamayanlar da zil verirlerdi. Bana da babam zil vermişti. Böyle düğünlerde ben aşağı yukarı 4-5 sene babamın yanında böyle zil, yani zille başladım. Tabii kaşıkta tuttuk sonunda.
Geçimlerini bu yolla karşılayan Muharrem Ertaş bir yandan çalışırken diğer yandan da Neşet Ertaş'ın müziğe olan ilgisini fark edip onunla ilgilenmeye başlar. Bildiği her şeyi ona öğretir. Ancak annesinin ölümü ağır gelmişti. Hem ona hem de babasına. Hem işlerin eskisi kadar açık olmaması hem de yaşadıkları acının etkisiyle Kırşehir'den göç ederler. Önce Yozgat, sonra Niğde derken şehirden şehre dolaşırlar. İşte o andan sonra Neşet Ertaş'ın hayatı tamamen değişir. O yıllarda saz bulmak hiç kolay değildi. Ona para ayıracak maddi imkanlar yoktu. İlk sazı annesinin çamaşır yıkadığı topacın üzerine yerleştirilmiş tellerden oluşan derme çatma bir aletti. İlk aşkı da henüz çocuk yaşlarda birlikte oynadığı bir kızdır. Oyun oynarken tanır onu. İlk aşkı çocukluk yıllarında kalır ve aradan seneler geçer. Ancak bir gün ilk aşkının öldüğünü öğrenir Neşet Ertaş ve sazını eline alır, bir türkü okur. Neşet Ertaş, babası, kardeşleri ve üvey annesiyle birlikte o köyden bu köye göçer durur. Muharrem Ertaş ise ailesine bakmakta zorlanır. Bazen yedikleri bir kuru ekmektir. Çoğu gece kardeşleriyle birlikte açlıktan uyuyamaz, karınları doyuncaya kadar su içerlerdi. Çaldıkları düğünlerden çok az para kazanır, bazen de bir miktar tahıl karşılığında çalışırlardı. Aradan zaman geçtikçe babasıyla birlikte düğünlerde saz çalmaya başlar. Bazen kendisi gider, tek başına söyler, eğlendirir. Sadece saz değil, bazen keman da çalıp düğünlerde daha fazla para kazanmayı bilir. Bıyıkları terlemiş, artık yetişkin bir çocuk olmuş, karnını babası olmadan doyurabildiğini fark etmiştir. Vurduğu her tel bir dert, ağzından çıkan her söz bir acıyı anlatır olmuştur. Çaldığı bir köy düğününde bir kıza sevdalanır. Babasını gönderir kızı istemeye. Sonrasında stresli bekleyiş başlar. Bekleyişin sonunda gelen cevapsa bir kez daha üzer Neşet'i. Başlık parası olarak dünyayı istemişlerdir Ertaş ailesinden. Ayrıca çalgıcıya, davulcuya kız vermeyiz biz derler. Bir kez daha hayal kırıklığına uğrar. Yüzü kaderden yana hiç gülmeyen Neşet'imizin. Yine küser hayata.
Kızın gönlüne bırakırsan ya davulcuya var ya zurnacıya diyerek bizleri aşağılayarak.
Toprağına küser Neşet Ertaş. Anlar ki köylerde saz çalıp türkü çığırmakla geçim sağlamak zordur. Yola düşme zamanı gelmiştir onun için. Toprağından kopup yabancı diyarlara gitme vaktidir. Gideceği yerse taşı toprağı altın dedikleri İstanbul'dur. Henüz 14-15 yaşında bir çocuktu gurbet ellere tek başına yola çıktığında. Cebinde ise sadece 2,5 lira vardı. İçinde aşk acısı, yüreğinde geçim sıkıntısı olsa da umudu vardı hala Neşet'in.
Her başını alıp giden İstanbul'a gidiyor. 2,5 lira var. Dedim ya Kırşehir'den Ankara'ya kadar otobüs 2,5 liraydı. Ankara'ya geldim, param yok. Ona vardım buna vardım, ben İstanbul'a gideceğim, param yok dedim. Hiç kimse bana dönüp bakmadı. Öğlenden akşamın gece yarısına kadar saz çaldırdım. En son otobüsün arkasında şöyle bir boşluk vardı. Oraya beni ayakta verdi. İstanbul'a gittim işte.
İstanbul'a vardığında ise korkar Neşet Ertaş. Bu kadar insanı, bu kadar kalabalığı hiç görmemiştir daha önce. Kıyafetler yabancı, kullandıkları dil yabancı, kültür yabancıdır ona. Kırşehir'in o toprak kokusu, çiçek kokusundan eser yoktur. Cebinde parası yoktur. İş bulurum umuduyla harabe olmuş ucuz bir otele yerleşir ve başlar kapı kapı dolaşıp iş aramaya. Günler geçmiştir ama halk ozanımız iş bulamamıştır. Karnı aç, yüreği kırılmıştır. Umutlarını geçen günlerle beraber tüketmişti. İstanbul onu yutmadan gitmeliydi bu diyardan. Son olarak plak cenneti olan Sirkeci'ye gider ve orada Şençalar plağın kapısını çalar. Onu içeriye alırlar, çal ve söyle derler. O da başlar en iyi bildiği işi yapmaya, bir bozlak çalar. Onu dinleyenler mest olmuştur. Şençalar plağın sahibi Kadri Şençalar çok duygulanmıştır. Talih yüzüne gülmüştür ve tek göz bir ev tutar Hacı Hüsrev'de.
Burada aşağı yukarı bir sene ben bu evde kaldım.
1957 yılında babasının yapamadığını yapar ve iki tane plak doldurur kendine. İlk plağı babasının bozlağıydı. Neden garip garip ötersin bülbüldü.
Neden garip garip ötersin bülbül?
Ancak ne yaparsa yapsın İstanbul'a ısınamamıştı. İstanbul'da ona elbet yapayalnızdı. Birkaç yıl süren İstanbul macerasından sonra babasının yanına döner ve ondan feyz almaya, yine düğünlerde çalmaya devam eder garip Neşet. Bir süre sonra babasının yanında yapamayacağını anlar. İçi içini yiyor, kabına sığmıyordu. Bir gün radyoda dayısı Hacı Taşan'ın sesini duyar. O da tüm abdallar gibi sesiyle, sazıyla, okuduğu bozlaklarla Abdallar diyarının pirlerinden biridir. TRT'de yayınlanan Yurttan Sesler programına o da katılmak ister. Alır sazını eline ve yine düşer gurbet ellerine. Bu kez yeni hedef Ankara'dır. Gider çalar radyonun kapısını. Ben türkü çığıracağım der. Programın yapımcısı Muzaffer Sarı Sözen onu çok beğenir ve ayda iki kez radyoda çalıp söylemesine izin verir. Radyoda Kırşehirli mahalli sanatçı olarak anons edilir. Ünü yavaş yavaş babasının önüne geçmeye başlamıştır artık.
Türküler dinleyeceksiniz. Çalan ve okuyan Kırşehirli Neşet Ertaş.
Aman geleli gülmedim ben bu cihana.
Neşet Ertaş'ın Neşet Ertaş olacağı 60'lı yıllar başlıyordu. Başkentte ismi daha çok anılacak, peş peşe plaklar çıkaracak, radyoda sesi çok daha fazla duyulacak, Ankara mekanlarının ilk aranan ismi olacaktı. Hayatımın aşkı dediği, beni mecnun etti diyen Leyla'sını da burada bulacaktı. Neşet Ertaş'ın içli sesi radyoda yankılandıkça ünü giderek artmaya başlar. Pavyonda çaldığı günlerden bir gün Leyla'yı görür Neşet Ertaş. Görür görmez aşık olur. Gözleri kör olur aşktan. Ne babasını tanır ne de bu kız sana göre değil seni aşar diyenlerin sözünü dinler.
Sevda gitmiyor serdede aman Leyla, Leyla.
Küser babasıyla, konuşmaz babası onunla ve Muharrem Ertaş sitemini tüylerimizi diken diken eden o yanık sesiyle dile getirir.
Evvelden tutmadım neşet sözümü, öksüz koydum yavruları kuzumu. Oğlum Neşet Ertaş'a bir şey söylemiştim yavrum, gel sen bu ailedeki alıkana vazgeç, alma demiştim. O da bir defa kapılmış, bir defa kırdı beni, aldı. Alınca da tabii bu başına da bu benim söylediklerime göre başına da işte aynısı geldi. Ya acıyı sana her şeyi söyle diyor.
İki kız, bir erkek, üç tane çocukları olur Neşet ve Leyla çiftinin. Ama çok uzun sürmez evlilikleri ve boşanırlar. Artık Neşet'in acılarla dolu şarkılarını yazdığı dönem başlar. En yakın dostu da alkol olur. Sitem, aşk, terk edilmişlik, özlem vardır şarkılarında. Leyla'nın acısı bir türlü dinmez içinde. Üstüne üstlük bir de babasını kırmıştır. En içli eserleri bu dönemde ortaya çıkar. Garibin çilesi şöhreti gibi artmış, ayrılık acısı her yerini sarmıştı. Gözünü yumar Leyla, açar yine Leyla. Kendim ettim kendim buldum, hata benim, günah benim, suç benim. Evvelim sen oldun, ahirim sensin ve yazımı kışa çevirdin. Bu dönemde bestelediği en önemli eserleridir.
Bu derdin elinde kaldım bir çare.
1965-75 yılları arasında Türkiye'de Neşet Ertaş rüzgarı eser. Yaşadığı acıyı babasından öğrendikleriyle birleştirir, kentin renkli hayatını köyün kırsal yaşamıyla karıştırır, bambaşka bir dönemi başlatır. Sesiyle, sazıyla. Sazına da yeni perdeler ekler. Onun çalış tarzı ne babasına benzer ne de başka bir aptalınkine. O kendi klasiğini yaratmıştır artık.
Ne çalsak ne söylesek hepsini sizin için çalar söylerik. Son nefesime kadar sizlerle beraberim. Ayaklarınızın turabıyım, gönüllerinizin hizmetçisiyim. Dertlerinizin ortakçısıyım ben.
Aranan sanatçıydı. Anadolu'nun her yerinde turnelere çıkıyor, halkla buluşuyordu. Yurt içinde ve yurt dışında konserler veriyordu. Uzun turnelerden birinde Zeki Müren'in daveti üzerine onun kadrosuna katıldı. O dönemde iki ustanın buluşmasından bize muhteşem hatıralar kaldı.
Ne içen dedi, rakı dedim ben. Senden de sır çıkmaz ya, bardağı üçledik gayrı. Ben çaldıkça o içiyor ama. Ben çaldıkça o içiyor, mecnun oldu. Böyle saç baş dağıldı. Allah sizi inandırsın. Tam bir mecnun oldu yani. Öyle.
Başlarlar çalmaya, söylemeye. Zeki Müren söyler, Neşet Ertaş ağlar, Neşet Baba söyler, Zeki Müren içlenir. Zeki Müren alkolü fazla kaçırmış, Neşet Baba'nın sesi de onu derinden etkilemiş, kaybetmişti kendini.
Olamaz böyle şey dedi. Kafasını yandaki duvar tahtaydı, Allah'tan böyle yarı yerine kadar tahtaydı. Kafasını o duvara nasıl vurduğunu hayal bile etmek istemiyorum.
1980'ler yaklaşırken Neşet Ertaş artık şöhretinin zirvesindeydi. Gazinoları, pavyonları tıklım tıklım dolduruyordu. Ama kaderinde vardı. Talihsizlikler yakasını hiç bırakmamıştı ömrü boyunca. İşte o günlerden bir gündü. TRT onun müziğine karşı çıkıyor, istediği müziği yapmasına izin vermiyordu. TRT'den umudu kesmişti. Eşinden boşanmış, çocuklarının eğitimi ve geleceği hep aklındaydı. Gazinolardan, gece hayatından, alkolden yorulmuştu. Korktuğu şey bir gece Ankara'da Ahu Pavyon'da sahnedeyken başına geldi.
Ankara'da Ahu pavyondayım. Çalıyorum, barnağım basmıyor. Barnak basmayınca ya insan saz çalarken şu bir perdeye basmak istiyor. O barnak perdeye basmazsa nasıl olur? Daha evvellerde korkusu vardı. O anda gövdemden bir su boşaldı. Sandım ayakkabılarımın içi doldu sandım.
Hastaneye gittiğinde ise acı gerçeği öğrendi. Felç olmuştu. Yıllardır ona hayat veren parmakları hareket etmeyi bırakmış, emektar arkadaşıyla yol arkadaşlığı son bulmuştu. Doktor doktor dolaşsa da çare bulamaz Neşet Ertaş durumuna. Yine gurbet yolları görünmüştür ona. Sazını alır ve abisinin yanına Almanya'ya gider. Orada tedavi olma, düzelme umudu vardır. Ekmek teknesi olan parmaklarını da kaybederse artık yaşayamazdı. Şimdi kimsesiz, yoksul ve daha bir umutsuzdu.
Çok mağdur durumlara da düştüm ben. Evim yoktu, kiraydı. Arabamın benzini bitti. Cebimde cuvara bitti. Yürüye yürüye Gençlik Parkı'na geldim. Adı sanı belli, belli değil iken torlayıp toplayıp, yani bunu başa kalkmak değil, torlayıp toplayıp turnelere çıkarttıklarımdan. Evlenmediyse evlendirip, varsa borcu bana onu düğün hediyesi ettiklerimden dedim ki arkadaş durum şöyle şöyle, kravatını düzeltip he dedi gitti.
Almanya'ya tedavi için gitmiştir ama gidiş o gidiştir. İyileşeceğim umuduyla gittiği Almanya'da tam 27 yıl kalacaktır. Artık pasaportunda müzisyen yazıyordur. Ve çocuklarına da daha iyi bir eğitim sunabilmek amacıyla Almanya'ya getirir. İyi olmuştur iyi olmasına ama bir türlü alışamaz Alman memleketine. Ancak daha sonra işçi Türklerden gelen teklifler üzerine düğünlerde saz çalıp türkü okumaya, oyun havalarıyla toprağının insanlarını coşturmaya başlar. Acı vatan onu da bağrına katmıştır artık. Bir eğitim merkezinde saz öğretmeni olarak çalışmaya başlar ve küçücük bir evde mütevazi bir hayat sürer Neşet Ertaş. Neşet Ertaş gurbette memleket hasreti çekerken Sıla'da haberler kötüydü. 71 yaşındaki babası Muharrem Ertaş'ın durumu ağırlaşmıştı. O sesiyle yeri göğü inleten adam hastalıktan küçülmüş, yıpranmış, bir deri bir kemik kalmıştı. Neşet Ertaş durumu öğrenir öğrenmez hemen yollara düşer. Öğretmenim, annem, babam, her şeyim dediği Muharrem Ertaş'ın yanına gider. Kırşehir'e gelir ve babasını son bir kez görür. Babasının iyileştiğini düşünen Neşet Ertaş tası tarağı toplar, yeniden Almanya'ya döner. Ancak o gittikten 2 gün sonra Muharrem Usta'nın ölüm haberini alır. İşte gelmiş, işte gitmiş, 71 yıllık yolculuğunda yoksulluk, çileli bir ömür sürmüş, hayatı boyunca çalmış, çığırmıştır. Geride Anadolu bozkırlarının her köşesinden duyulan bir çığlık bırakmıştır. Babasının son sözü ise sazımın emaneti artık Neşet Ertaş'tır olmuştur. Miras ona geçmiştir. Ölümünden sonra babasına okuduğu bozlaksa yürekleri bir kez daha dağladı. Feryadı babasınınki gibi ay dost diye başlıyordu. Babasının ölümüyle gurbet hasreti daha bir acı vermeye başlar Neşet Ertaş'a. Memleket insanları da onu çok özler. Şarkıları, türküleri dillerden dillere dolaşır. Pek çok şarkıcı onun bestelerini söyler, dillerde ve gönüllerde yaşatır. Ve sonunda istekler büyür, çığ gibi olur, vatana çağrılır. Sık sık kendi ölüm haberlerini duyar Neşet Ertaş. Gözden ırak olduğu için öldü sanarlar büyük ustayı. Ve usta dayanamaz daha fazla. Hasretini çektiği, hayalini kurduğu, en büyük aşkını yaşadığı vatanına geri döner. Memleketine dönen Neşet Ertaş'a gösterilen sevgi ise dillere destandır.
Toprağımın insanları merhaba.
30 yıl aradan sonra ilk konserine çıkar. Gördükleri hayallerinin bile ötesindeydi. Harbiye açık havada verdiği konserde boş yer yoktur. Ayakta alkışlanır. Onu sevenler, dinleyerek acısını unutanlar, gençler, ihtiyarlar. Memleketin her köşesinden onu dinlemeye gelen insanlar vardır orada.
O artık 70 yaşını geçmiş bir usta, bir halk sanatçısıydı. Ömrünün yarısı Avrupa'da geçse de o hep toprağının kokusuyla yatıp onunla kalkmıştır. İzmir'e yerleşir Neşet Ertaş ve orada yaşamaya başlar. Konserlerine devam eder, konser alanlarını tıklım tıklım doldurur her seferinde. Halk ona olan özlemini şarkılarına eşlik ederek, onun için sevgi çığlıkları atarak gösterir. O milyonların sevgilisi olan adamın gönlü öyle geniştir ki neyi var neyi yok dağıtır her şeyini. Yardımlara koşar. Memleketinin insanlarına, bozkırların o güzel çocuklarına verir varını yoğunu. Ben topraktan geldim, oraya geri gideceğim. Mal mülk neyime der. Bir evi vardır oturduğu, bir de sazı işte başucundan ayırmadığı. Artık bir efsane olmuştur. UNESCO tarafından insan hazinesi olarak kabul edilir. Okul okumamasına rağmen İTÜ'den Fahri Doktora ödülüne layık görülür. Tavrı, tarzı ve türküleri ise konservatuvarlarda ders olarak okutulur. Hayatı ise kitap haline getirilir o bozlağın yanık sesli adamının. Adına Kırşehir'de caddeler, sokaklar, okullar açılır. Dünyada robot heykeli yapılmış ilk sanatçı ünvanını da o alır. O yoksulluk, çektiği eziyet, gurbet acısı, babasının ölümü, açlık, terk edilmişlik ve aşk sancısı derken çok yorulur Neşet Ertaş. Yaşı 74 olsa da üretmeye, yazmaya, çalmaya devam eder. Hep dinlenmek ister ama sevenleri izin vermez. Onu görmek, duymak isterler. 2012 yılına gelindiğinde o kırların yalnız aslanı hasta düşer. Kanser olmuştur ve son evresini yaşıyordur. Hasta yatağında bile çalmaya devam eder. Sevdiklerini ihmal etmez. Sesiyle yurdum insanlarına verdiği bahar esintisi gibi olsa da hissettirdikleri bir sonbahar akşamı havanın o bulanık sisiyle birlikte yumar hayata gözlerini. Son yolculuğunda sevenleri yalnız bırakmaz onu. Tüm Türkiye oradadır. Gözyaşları içinde uğurlarlar büyük ustayı. Vasiyeti üzerine babasının ayaklarının ucuna gömülür o çileli büyümüş, gönlü geniş adam. Bize bıraktığı en büyük mirassa elinden düşürmediği sazıyla kalplerin kirini temizleyen, dağları titreten o güçlü sesi olur.
1938 cihana Kırşehir'in Kırtıllar köyünde geldin dediler. Babama Muharrem, anama döne dedim sen atayı bildin dediler. Dizinde sızıydı anamın derdi. Tokacı saz yaptı, elime verdi. Yeni bitirdiydim üçünen dördü, baban gibi sazcı oldun dediler. O zaman babamdan öğrendim sazı, engin gönülünen hakka niyazı. O yaşımda yaktı bir ahu gözü, Mecnun gibi çölde kaldın dediler. Zalim kader devranını dönderdi, tuttu bizi Çiçek Dağı'nın İbikli köyüne gönderdi. Babam saz çalarken bana zil verdi, oynadım meydanda köçek dediler. Anam döne İbikli köyünde ölünce 5 tane öksüz yetim kalınca Beşimiz de hep perişan olunca babamgile buradan göçek dediler. Yürüdü göçümüz Yozgat'ın Kırıksoku köyüne doğru. Bu halı görenin yanıyor bağrı. 3 aylık çocuğun çekilmez kahrı. Bunlara bir ana bulun dediler. Evimizle Yozgat'ın Kırıksoku köyüne vardık. Bize ana yok mu diyerek sorduk. Adı Arzı derler bir ana bulduk. İşte bu anadır buldum dediler. En küçük kardeşi kayıp eyledik. Onun için gizli gizli ağladık. Üstelik babamı asker eyledik. Yine uğursuz yetim kaldın dediler. Zalim kader tepdilimizi şaşırttı. Habe verdi dalımıza, deşirtti. Yardım etti Yozgat'ın yer köyüne göçürttü. Biraz da burada kalın dediler. Yer köyünden Kırıkkale'ye geldik. Babam saz çalarken biz cumbuş aldık. Kırşehir'ine varınca kemanı çaldık. Aferin arkadaş çaldın dediler. Yarın aşkıyla arttı hep derdi. Babamı bir yare düğür gönderdim. Başlığı çok istemişler, haberini aldım. İstemiyor seni yarın dediler. Kırşehir'inde 7 sene kalınca düğün düzgün hepsi bize gelince ne yapsın çalgıcı arkadaşlar, yer daralınca Ankara'ya gider yolun dediler. Geldim Ankara'ya, bizim sünetçi Veysel Usta'yı buldum. Epeyce ağleştim, yanında kaldım. Bana 100 lira verdi. Bir pambık yatak aldım. Ettiysen böyle buldun dediler. Bir ev kiraladım münasip yerde. Kaldı ağam kardeş hep Kırşehir'de bu aşk. Hançerini vurdu derinde, çaresini bulamazsan ölün dediler. Yarın aşkıyla döndüm şaşkına. Arada içerim. Sizden de sır çıkmaz ya yarın aşkına. Canan acımaz mı garip dostuna? Bunu da içeriye alın dediler.